Bugün 22 Ocak 2023 günlerden pazar. Pelit Doğa Sporları Grubu Ferhat Elbir rehberliğinde İstanbul Prens Adaları'nın 3. büyük adası Burgazada'ya doğru güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Nostalji vapurumuzdan Burgazada'ya yanaşırken doğanın keyfinde güzel bir gün diliyorum. Adaya ayaklarımızı basar basmaz Türk Edebiyatı'nın ünlü bir ismi bizleri karşılamakta. Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik Abasıyanık Müzesi'ndeyiz. Burası mutfak. Oturma odası. Kitap odası. Sait Faik Yaşam Öyküsü. Sandalye ve masası. Yatak odası. Prens Adaları içerisinde yalnız Burgaz Adada bulunan Adalar Cemevi'ni ziyaret ediyoruz. Rehberimize de kapıları açtığı için teşekkür ediyoruz. Cem evindeyiz. İnsan ruhuna büyük bir huzur veren güzel bir atmosferdeyiz. Yürüyüşümüzün ilk kilometreleri ağır ağır tırmanışla yükseliyoruz. Denize paralel bir şekilde adanın keyifli noktalarına doğru ilerliyoruz. Öyle bir kış mevsimi ki halen koca yemişler toplanmakta. Nasıl lezzetler?
Aa, efsane güzel.
Meteorolojik verileri dahi şaşırtan bir kış mevsimi yaşıyoruz. Adada tamamen yaz. Güzel bir hava.
Bir ele ihtiyacım var. Bu abla bir daha gel.
Hadi Ferhat. Bir yardım, bir destek. Hakikaten ada yalnız asfalttan oluşmuyor. Hatırı sayılır dik yamaçlarda mevcut. Tabi burada da yardımlaşma söz konusu. Rehberimize teşekkür ediyoruz.
Ah,
Tabi bu da bize performans açısından fayda sağlamakta.
Süper.
Ve son 3 arkadaşımız.
Tüplü dalış, serbest dalışta da Nihal'in şeyi var.
Güzel bir tırmanış sonrası rehberimize dönelim. Ferhat, şimdi yönümüz ne tarafa?
Buradan Marta Koyu'na gidiyoruz sayın abim. Oradan Kalpazankaya.
Evet.
Oradan tepeye, kilisenin oraya çıkacağız.
Yani harika yerler diyorsun.
Evet, güzel.
Peki, çok sağ ol, çok sağ ol. Ruhunun bir müziği olsun seni dansa kaldıracak. Masmavi gülümsüyorsa bu gökyüzü, illaki umutlu bir şeyler vardır nefes aldıracak. Adanın en güzel koyu, muhteşem görüntüsüyle Madame Marta Koyu. Mevsimler şaşırdı. Bizler de mevsimsiz açan mimozalar karşısında şaşırdık. Güzel bir görüntü fakat tabii ki sonrası ne olur? Adanın en üst noktasına doğru yükseliyoruz. Adanın tepe noktasında zirvedeyiz. Harika bir görüntü ve doğanın seyrine dalıyoruz. Güzel bir manzara eşliğinde artık dönüş yolundayız. Burgaz Adayla güzel bir güne daha veda ederken rehberimiz Ferhat Erbil'e teşekkür eder. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.